Risale-i Nur'ların da değişik yerlerinde Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam nasıl Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine delil ve burhan olduğunu anlatmakla beraber o şuaatta, o küçük risalede Peygamber Efendimizin kendi bizzat zatının, fıtratının, yaratılış hususiyetinin diğer insanlarla, peygamberlerle mukayese edilemeyecek kadar farklı olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın adeta Allah lafzayı celaline aynı olarak yaratıldığını, bütün esma-i ilahiyeye, bütün sıfat-ı ulyaya mazhariyet kesbettiğini, bu noktayı nazardan onun emsalinde başka bir fani, başka bir fert, başka bir peygamber olmadığını ifade ediyor. Bu noktada Peygamber Efendimizin yaratılışı, fıtratı hakikaten diğer peygamberler mukayese edilemeyecek kadar külli hakikatlerle, güzel vasıflarla donatılmıştır. Üstad Hazretleri Lemaat'ta bir ifadede bulunur. Kelime-i şehadetin iki cümlesi vardır der. Mesela kelime-i tevhidde de böyle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Birincisi ikinciye, ikincisi birinciye delil ve burhandır. Kelime-i şehadetin iki kelamı vardır. Mesela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'ya delil ve burhan oluyor. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin varlığı, davası, kutsiyeti Cenab-ı Hakk'ın varlığına birliğine delil ve burhan oluyor. Birbirini ikmal ediyor, birbirini teyit edip kuvvetlendiriyor. Birincisi saniye, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a bir burhanı limmidirdir. Yani müessirden eser olan istidlal burhan-ı limmidir. İkincisi evvele Muhammedur Resulullah la ilahe illallah'a bir burhan-ı innidir. Mantıkta bir kaide vardır. Mesela ustadan sanata olan delil ve burhan, burhan-ı limmidir. Müessirden esere. Eğer eserden müessire olursa şu camiyi kim yapmış? Sinan yapabilir. Camiye bakıp Sinan'ı anlamak burhan-ı limmidir. Üstad ikisini de İşaratül İcaz'da delil ve burhan olarak kullanır. Ancak burhan-ı inni, burhan-ı limmiye göre daha salim, daha kuvvetli diye ifade eder. Yani Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam şahsına, nübüvvetine, davasına, yaşantısına, ortaya koyduğu İslamiyete, ahlakına, faziletine baktığımızda arkasında terbiye eden zatın Allah-u Zülcelal olduğu görünüyor. Muvaffakiyet, galibiyet, bu kemalat oradan geliyor. Bu burhanı innidir. Cenab-ı Hakk'ın yani varlığının, birliğinin, esma ve şuunatının kainatta ilan ettirmek, onu en yüksek bir sada ile, en mükemmel şekilde, herkese şumullu bir şekilde ilan ettirmek icap ediyor ki böyle bir zat yaratılsın da o kemalatı, o güzelliği bütün mahlukata, bütün masnuata onun nam hesabına göstersin. Burada da burhanı limmi diyoruz. Allah'ın Peygamber Efendimiz'e delil olması. Mesela ben peygamberim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyorlar delilin ne? Ne bilelim? Cenab-ı Hak hemen imdadına yetişiyor. Mucizeler, fevkal beşer işler.
Sorulan suallere mukni ve mükemmel cevaplar. Her zaman vahiy yanında ve arkasında hazır. Bu meseleye biz burhanı limmi diyoruz. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam 23 yıl gibi kısa bir dönemde 300 binden ziyade sahabeyi yetiştirmesi de kendi gücüyle, takatiyle değildir. Akrebiyet ilahiyenin inkişafı olması açısından baktık mı bir de ne oluyor? Bu davanın Allah'la münasebeti ise burhanı innidir. Bu birincisiydi. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam yaratılışından ta son nefesine kadar ortaya koymuş olduğu hakikatler sadece ve sadece Cenab-ı Hak tarafından olması mümkün olan, yaratılması mümkün olan hakikatlerdir. Bu da bir külli delil olarak tevhidi ilan ediyor. Bu da nurani bir delildir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu hususta burhanı natık, yani konuşan bir burhandır.